Shevchenko, Andriy Shevchenko.
Ay, offside. Offside.
Şey...
Messi'ye.
Hayır.
Konuşuyor. Vinicius. Vinicius. Vinicius.
Sana var ya şunu bile aldım.
Acaba merak.
Sana var ya öyle bir adam aldım ki. Gördü Dembele. Dembele geldi. Dembele. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Z K YouTuberlar Ligi beşinci hafta maçında Z. Konuğumuz Arda Müfreze. Arda hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Arda?
İyi abi sen?
İyi, ne olsun arkadaşlar. Puan durumunu hızlıca göstereyim. Oyun atmasın diye şey yaparız hemen. Geldim. Dörder maç yaptık. Tolga'nın dokuz, Arda'nın yedi. Benim ise sadece bir puanım var. Arda deplasmanından beraberlikle ayrıldım. Arda, Tolga'yı yenmişsin.
Ya çaktık abi, bir şeyler yaptık.
Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
Of, erkek saplamışsın Tolga'ya. İyi, bu çok iyi oldu.
Aynen öyle.
Çok iyi. Ar Tolga alıp götürmedi. Ben bu maçta seni yeneceğim. Daha sonra daha sonrasında dört puan.
Ee?
Tolga'yı yeneceğim yedi puan. Ondan sonra bir daha seni yeneceğim. on puanla liderim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Tamam. <laughs>
Sen rahat ol. Keyfine bak abin.
Ben bakıyorum keyfime, sen rahat ol.
Oğlum abin dört bir dört bir ile geldi Arda.
dört bir dört bir vay. Bak sen paşama ya.
Eskiler. Öyle. Arkadaşlar hiçbir şey olmazsa bir çay demler yeniden başlarız. Ne olacak ki?
Yani ligi bitirtmeyiz.
Aynen öyle. Devam ki, devam ki. Bugün buna af yok.
Aldım abi, sen rahat ol, rahat ol, gel.
Vallahi istediğini al kardeşim.
Gel abi. Ha, sen bugün, sen bugün çok şeysin ya.
Ş- Ben var ya hevesliyim, inançlıyım, gururluyum, Ankara güçlüyüm.
Ha. İnşallah abi hevesin yanında kalmaz, gel.
Sen rahat ol lan, beni düşünme. Sen keyfine bak.
Tamam.
Abin tak tak tak.
<chuckles> Anladım abi, aldım ama onu.
Anladın mı abini? Abini.
Sen rahat ol. Attım pasımı da şöyle.
Aa, evet.
Carlos. Carlos'tan şöyle Neymar'ın koşusunu gördü orada. Neymar o Koulibaly.
Oha.
Abi aldım ben onu.
Şöyle. Hocam keşke almasaydın ya.
<chuckles> Hop, oy. Ya offside'den gelmiş.
Dedim yani. O almaç falan ayıp oluyor yani.
Allah ya.
Hocam bugün çıkış maçımızdayız.
Gel gel. Remzi abiyle çok stresli maçlıyız arkadaşlar.
Yani bugün çıkacağız artık. Arda'ya mı çıkarız, neye çıkarız bilmiyorum.
Ben ye ben yenersem şampiyonluğa oynarım, şampuanlığa.
Şam oğlum daha lig uzun, rahat ol.
Ya sen sakin ol. Ben zaten
Abim bur abim buradan saplayıp gelecek.
açık ara farkla birinci Arda Baba olacak ya.
Peki. Hocam Bellingham şöyle Hakan'ı gördü. Oo.
Abi çok orada hissettim biliyor musun oraya atacağını.
Farkındayım.
Gel gel.
İyisin iyi.
Hop. Hop. Oo.
Oo, a, lan oğlum oho, sen bizi ayakkabı sandın herhalde.
<chuckles> Gel gel gel.
Bellingham Foden'a, hayır be, aceleci davrandık ama güzel gitti.
Oo abi hata.
Orada Shevchenko ileri geldi, geri geri gitti.
Yani. Hop Neymar. Acı Araujo.
Araujo baba bıraktı Hakan'a. Hakan da Shevchenko'ya, Andriy Shevchenko.
Ay, offside. Offside.
Shevchenko. Lan nasıl direkt be?
Oo!
<laughs> Remzi abi gusülü almadın herhalde.
Boş kaleyi kaçırdık be.
Remzi abi gusülü yanlış almış arkadaşlar.
Abdestini aldın mı?
Hayır. O, aferin.
Yapma. Hakan al. Çok güzelsin.
Hayır.
Şurada hocam Beckham'ı gördük. David Beckham.
Ben de o.
Güzel orta şey.
Koulibaly.
Aa!
Koulibaly bravo. Aferin Carlos. Şimdi çıkıyoruz hocam.
Abi ya.
Gullit. Gullit'ten pas Messi'ye. Messi'den bir daha Gullit. Bir daha Messi. Geliyoruz. Gullit. Oradan Neymar'a. Neymar'da pas yine Messi'ye.
Hayır.
Barışıyor. Çekti. Messi.
Ya bak böyle oluyor. Bu çocuk maçlarında böyle oluyor ya.
Messi.
yirmi beş dakika tek başıma oynadım ya.
Sakin abi.
yirmi beş dakika tek başıma oynadım, gol yedim ya.
Abi sakin. Relax.
Hocam Şevçenko an.
Haydi bakayım. Koulibaly bravo. Oynuyoruz. Messi.
Tamam Carlos şöyle bıraktı Bellingham'a.
Allah.
Bellingham Hakan'ı gördü. Hak.
Abi vurmam be. Gel gel gel.
Ah be.
Neymar. Neymar'dan pas Gavi'ye. Gavi'den pas Neymar'a. Neymar'dan bir daha Gavi'ye. Abi geliyorum o zaman ben.
Gel karşım.
Neymar. Neymar. Gavi'ye.
Gel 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 gel.
Orta. Ronaldo.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oo.
Hakan.
O zaman Kunde. Aa, Foden.
Foden, Şevçenko bıraktı abi Foden'a. Phil Foden gidiyor, Phil Foden.
Yok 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 abisi yok abisi.
Phil Foden bindirme yaptı.
Yok abisi yok yok.
Yukarı oynadı. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Yok. Gullit. Koulibaly. Aha Allah.
Carlos, Carlos bıraktı Foden'a doğru.
Gullit. Aferin Gullit. Bravo. Koulibaly. Orta oynadık Vieira.
Alın lan. Lan bu boş gitti adam.
Vieira'dan şimdi attık Neymar'a. Neymar'dan Kunde. Kunde Allah seni belanı vermesin.
Çok güzel. Hakan gel. Hocam inandık, geliyoruz.
Haydi bakalım.
Foden yediğimiz bir talihsiz gol.
Evet.
Şevçenko şöyle aşağı Beckham'a. Beckham!
Hayır.
Beckham!
Oo.
Ah be!
Abi Beckham iyi geldin he. İyi geldin.
Orada sen sağa çekeceğim zannettim.
Aynen aynen. Orta açacaksın zannettim. Bir anda oraya çek.
Şurada direkt yukarı çıktık da. Ah be.
Vallahi. Ha.
Foden'ı gördü. Foden, Carlos Foden'a çok güzel. Şevçenko içeride açtı.
Ben de abi o.
Şevçenko!
Oo, hayır. Of.
Ah be. Vur demez. Niye vur diyorsun oğlum?
Abi bu şey çok <laughs>
Vur dedin diye vurdum o. İçeride çevirebilirdim ben pozisyonu. <laughs> Çocuk.
Arkadaşlar rakibimize psikolojik şeyler yapmamız lazım ki maçı alalım.
Algılarımla oynama. Haydi çocuklar.
<laughs> Hadi bakalım. Aha. Hayır.
Şevçenko, Hakan bıraktı Foden'a, burada hoca.
Kunde bende.
Oo.
Abi Kunde dedi bende dedi yani.
Tamam.
Koş koş koş.
Hocam Carlos bıraktı Rodri'ye. Rodri Bellingham'a. Bellingham.
Kardeşim.
Carlos Foden.
Yok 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 abim yok, sen boş ver onu.
Kunde.
Abi böyle gele gele var ya korneri kazanacaksın he.
Hocam Foden.
Yok abi.
Bir taş daha.
Aha.
<laughs> Bir taş daha.
Çıkartma çıkartma.
Bir taş daha.
Hayır.
Hocam Foden bıraktı Carlos'a. Carlos'tan Foden'a. Foden buldu boşluğu şey. Bu da girmedi.
Aferin be.
Bu da girmedi.
Aferin be. Neymar.
Çok güzel.
Allah senin be.
Beckham, Rodri.
Hadi Neymar.
Şöyle hocam.
Aferin. Attık Gullit'e şimdi Gullit. Gullit oynayamaz.
Aferin Carlos. Aferin.
Gullit koşamıyor ki.
Aferin, boşluğu gördün Hakan.
Kaldıramıyor. Aha. Son dakika hadi.
Hayır.
Aa, gol.
Puyol, Rodri yapma.
Aferin. Hadi Messi.
Arda'ya son saniyeyle yazdırma.
Yürü.
Ha? Oğlum ne oynadım ya.
Aynen abi güzel oynadın ya.
Kaleye bulan şut yok ama. Hocam ne yapak, her şeyi denedik anasını satayım. altmış bir total pas, altmış dört pas. Hocam bir saniye. Bir tane çocuk adam aldık buraya.
Hmm.
Söveceğiz möveceğiz ama bizi çözecek gibime geliyor.
Abi.
Kırdığında küfür ediyorsun.
Hocam Araujo şöyle Beckham'a.
Hayır.
Beckham Haaland'ı gördü.
Oha.
Öyle kal. Aa.
Aferin. Abi hayır.
Çok güzel, biliyordum onu atacağını. Hocam Beckham, Hakan yapma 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 Hakan.
Hakan yavaş.
Abi yine şans yüzümüze güldü ve bu maçı çevireceğiz. İzle.
Adam dualarla gidiyor ya.
Ne duası abi? Allah Allah.
Şimdi hocam Peter Cech.
Ben öne çekerim takımımı. Golümü de bulurum bekle. Neymar. Vinicius. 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 Ne dedim? Öne çekerim takımımı ve gollerimi bulurum dedim.
Tek kale oynadığımız maça bak anasını satayım ya. Allah cezanı vermesin ya.
Vinicius. Hadi. Oo, oo, oo.
Haydi.
Koulibaly be. Hayır.
Bu bu. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum gel.
Abi Koulibaly onu nasıl gerizek. Neyse. Neymar. Attım hemen. Allah senin.
Haaland. Hocam Bellingham. Aldık topu hocam Beckham'a. David Beckham.
Tamam, ben de o.
Şöyle bel... Oha.
Sakin. Sakin. Allah senin var ya.
Hocam Beckham bıraktı Hakan'a. Hakan'la.
Bitirdi. Ben de. Aferin. Çok güzel pas. Çok güzel pas.
Tamam.
Attın.
Güzel.
Allah.
Hocam Hakan.
Allah'ım.
Hocam bıraktı Haaland'a.
Geçmiyor.
Haaland'dan Hakan'a. Hakan.
Hayır.
Oha. Oha. Ben Haaland'a attım. <laughs> Tamam güzel güzel.
<laughs>
Son pozisyon çocuklar. Şunu atın gidin.
Yok abi yok. Atma atma ver.
Haydi attı attı attı.
Yok yok yok.
Araujo! Allah belanızı vermeye.
Hadi. Hadi indir Vinicius.
Orada bir de Ronaldo indirir. Ronaldo bir de ara topuna kaçar.
Vinicius yok. Gole bak şimdi abi bizde.
Hocam.
Neymar. Hadi. Çekin.
Hocam Foden haydi Koulibaly. Lan Koulibaly niye çıkıyor ata anasını satayım.
Hayır ya. Aha aldın. Aferin. Hadi Messi araya Ronaldo. Ronaldo. Aa, direkt. Direkt.
Allah az becerikli olsa beş tane falan atar ya. Hocam oyuncu değişikliği.
Abi direklerle yaşıyor.
Geliyor. Geliyoruz. Baba es, eskiler eskiler.
Hmm.
Ne varsa eskilerde var.
Baba, baba bizi kurtaracak adamı koydum ben.
Ne varsa eskilerde var.
İlk defa seni forvete koydum ama sen de.
Ya şu, san, sana var ya şunu bile aldım.
Eskilerde varmış.
Benim bu maçı kaybetme ihtimalim yok.
Kim almış çok merak ettim acaba. Çok merak ettim.
Sana var ya öyle bir adam aldım ki.
Ya al istediğini al kardeş ya.
E, var ya. Ya bu maçı çözecek. E, bakkala göndersen iki ekmek alamayacak oyuncu söyle bir tane.
Cruyff.
Hayır lan.
Kim?
Reisim. Dembele Dembele.
Kim acaba? Ha, Dembele mi? Allah! Girdi yine benim kanser. Hop. Aferin. Neymar. Mükemmelsin. Oğlum. Allah seni.
Allah cezanızı vermeye. Al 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 al. Hocam Chiesa bıraktı Cruyff'a.
Chiesa.
Cruyff Maradona'ya. Bıraktı Haaland'a. Haaland Maradona'ya.
Evet.
Maradona çok yukarıda Dembele'yi gördü. Dembele. Dembele geldi. Dembele. Dembele. <laughs>
Nasıl bir maç lan bu?
Oğlum ben sana diyorum bakkala gönderse iki ekmek alamaz ama maç çevirecek adam bu.
Musiala. Fo
Hocam Cruyff. Cruyff. Bıraktı hocam Dembele'ye. Dembele! Dedim bunu dedim.
Haydi bakalım.
Dembele çözdü maçı. Getirdi skoru iki ikiye.
Hayır ya. Hayır ya.
üç lazım. Geliyoruz oğlum, geliyoruz. Hak ettiğimiz yere geliyoruz. Hak ettiğimiz yere Dembele ile geliyoruz.
Evet.
Reisim. Tamam.
Ortaya da açtırıyor. Şey yapıyor. Bu ne ya?
Hocam Chiesa. Haaland. Çok güzel oyun. Bu, bu, bu. Takım oyunu kral. Oynuyoruz. Hak ettiğimiz yerdeyiz. Şuna bakar mısın be? Bu, bu Arda.
Sakin sakin. Ben de.
Arkadaşlar ben gol arasında ölüyor gibi öksürdüm bu arada. Haberiniz yok.
Evet evet.
Şu an nefesimi toplamaya çalıştığım bir andayım. Offside.
Ya.
Şu an hala nefesim yerinde değil. Gerçekten ölürken Arda'yı yenmeye çalışıyorum.
Hadi be.
Hocam Maradona.
Hayır, yapma be.
Maradona geliyor.
Yapma be.
Maradona. Chiesa bıraktı hocam Cruyff'a. Cruyff. Cruyff geliyor. üçe bir pozisyon.
Hayır.
Cruyff. Haaland. Oha Haaland çok geride kaldın lan.
Aferin. Neymar. Aldı Vinicius.
O ne yaptı lan? Pas atmadı ha.
Şimdi Neymar.
As. Ekran gitti.
Neymar'dan pas Vinicius'a.
İnşallah atamaz.
Vinicius. Neymar! Aa!
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Millet izleyemedi. Arda buna vıykırdı arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Arda.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Oğlum hak ettiğimiz yerdeyiz. Haydi.
Ha, bekle sen hak ettiği yeri göstereceğim ben sana şimdi.
Haaland bıraktı baba Dembele'ye. Dembele. Rodri. Carlos. Şöyle gördü hocam Chiesa'yı. Chiesa. Şöyle gördü hocam Maradona'ya. O da Cruyff'a.
Hı.
O da Chiesa'ya.
Ha.
Chiesa açtı. Haaland dört geldi.
Bu ne ya?
dört bir dört bir.
Anlatabiliyor muyum? Oynayın derseniz oynarız ha. Bu bu. Come on baby. Takım takım. Ne oldu lan yaprağım?
Bekle ben sana göstereyim.
R K in the house.
Hayır.
Hocam Koulibaly'den Dembele'ye doğru. Dembele gidiyor.
Ya ne diyorsunuz ya?
Dembele gidiyor. Dembele gidiyor. Bıraktı. Haaland. Tık. Teamwork. Oğlum ne dedik lan? R K in the house dedik ha. Haberin olsun ha. beş oldu beş. Bu maç iki birden geldi ha. Duydun mu aslan? Ses ver Arda.
Ya ben oynamak istemiyorum ya. Ben bu, bu ligde
Oğlum var ya e ekran dondu, gol atarsa arkadaşlar haber veririm ben size.
attım.
Arda gol attı arkadaşlar burada. Geçme golü. Geçme hak geldi ekran. Evet. Şurada defans yapmadım bilerek. Değmez diye düşündüm arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Ve gol oldu. Yani olay o.
Tamam.
Şimdi hocam.
Hadi hızlı, bizim zamanımız yok.
Haaland. Var lan var. altıyı da yersin sen be.
Yok yok abi yok. Yemem abi.
Oo, geliyor musun?
Gel abi.
Geliyor musun?
Ben geliyorum zaten. Her dakika geliyorum. Hayır.
Hocam Dembele. Dembele. Maç adamı Dembele olur mu?
Senin ben.
<laughs> Hocam Dembele ne top oynadı be.
Bir dakika abi, Dembele söyleyebilir miyim?
<laughs> Oğlum toplam pasından daha çok başarı pasım var. Erkek gibi oynadım. Sapa sağlam oynadım. Ardacığım. Arda pabucu yarım.
Rövanşı gelecek.
Çık dışarıya oyna.
Sen benim sen benim bir dakika bir dakika.
He?
Sen benim kanala geleceksin değil mi? Geleceksin.
Geleceğim, hepinize saplayacağım.
Geleceksin.
Tol Tolga'ya da koyacağım, sana da koyacağım.
Sen nereye saklıyorsun? Nereye koyacak videolar?
Hani söylüyor abim bak burada, ha koyacağı da söylüyor. Karlan oyuncuların oyuncusu. E, kar e, S S'i Tolga'ya at.
Ben
Ama dört bir dört bir nasıl oynuyor Arda? Gerçekçi ol.
abi Ronaldo'yu koruyorum.
E, kaleye koy.
Tamam koydum.
E, Tolga'ya attım mı S S?
Dur bekle abi, ona atacağım şimdi.
Fotoğrafını çek şöyle fıçık diye.
Yaptım şimdi atıyorum. Tamam kardım hadi.
Arda e, kaleci koruduğun oyuncu değil mi?
Söyle.
Ronaldo.
Ee, hadi şurada hadi şurada bir kundeyi tuttur da hadi işte şey yapayım hadi.
Arda Arda Santfor sil.
Emin misin?
Eminim. Son kararım.
Emin misin?
Eminim.
Patrick Vieira.
<laughs> Vieira ama. Kaç o? yüz bir miydi?
Yazık ya.
yüz iki ha. <laughs> Oğlum yaşattığını açarsın. Saplarım. Vieira silindi. Hocam videoyu ve Arda sildiğinde koyar Arda. Videoyu ben size like atıp abone olmayı, Arda'ya ve Tolga'ya abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşçakalın.